Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşiran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitabullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bisenedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme ennehu kal: İzâ ra'aytum men yebi'u ev yubta'u fil mescid fekulu lehu la arbahallahu ticaretek. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan ızam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmainin bil cümle ahirete irtihal eden müminatın hasreten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaddin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zaharel kavlu ve hazenel amelu ve huzinel amelu, söz, yalan sözler, batıl fikirler, ümniyeler ümmet-i Muhammed'in arasında yayılır da ve huzinel amelu, gerçek güzel işler yapılmaz. Ancak evlerde saklı kalırsa, yani birisini konuştuğunuz zaman bir konuşuyor ama bal yağ akıyor ağzından. Allah Allah ya, adam evliya ya, ne güzel konuşuyor, hayran kalıyorsun. Mevlana'dan, Yunus'tan, Kur'an'dan, hadisten, ayetten döktürüyor mübarek. Çok böyle piyasada. Bakıyorsun, hiç dediklerini yapmıyor herif.
Çok güzel konuşuyor ama hiç yok. Tatbikatı yok herifte. Bu yaygınlaşmış. Yapanlar bile gizli yapıyor. Yapan adam gizli hale gelmiş. Tek tük kalmış piyasada. Söylediğini tatbik eden, dini yaşayan alim, mümin tek tük kalmış. Gizli, huzine dediği o hazine saklanan değil mi? Sanki saklamış gibi tek tük kalmış. Ama oho, Müslümanlığı öyle bir konuşuyor ki herif, öyle güzel lafları, herkes böyle. Evet, ise bu da yaygınlaşırsa bir ve telefet elsüne ve tulifet elsüne, diller birbirini çok seviyor. Cicim, kardeşim birbirine böyle söylüyor. Canım ciğerim, canım benim diyor diller. <laughs> Ve tebâgadat el kulub, ama içeriden, içinden elime geçirse falan diye <laughs> yüzünde çok iyisin, çok muazzam adamsın, muhterem insansın, sen insanların en güzelisin falan diyor ama içinden elime fırsat geçerse seni şöyle alırım. Böyle kalpler buzla dolu olursa, tabii böyle insanlar piyasayı kaplarsa, evet, biz bu millet olarak şimdilik bunu yapamayız. Bizim karakterimize pek uymaz bu. Göründüğümüz gibi oluruz. Mevlana'nın dediği gibi olduğumuz gibi görünürüz biz. Saklamayız pek. Bazı milletler vardır, yüzüne gülerken kazık atar sana. Bu genel karakteridir o milletin. Şu millet demiyorum şimdi, herkes bilir bunları. Seninle güler, oynar, çok şirin gözükür, o iltifatlar yağdırır. Ama arkandan da oyun düzer. Genel olarak huyları böyledir. Biz öyle değiliz elhamdülillah şimdilik. Evet, işte böyle diyor Peygamberimiz. Diller çok güzel, barışık ama kalpler düşman, birbiriyle düşman olunduğu zaman daha bitmedi. وَقَطَعَ كُلُّ ذ۪ي رَحِمٍ رَحِمَهُ. Her akraba diğer akrabası olanı ziyaret etmez. Gelmiş, mesela misal veriyorum, Van'ın bir köyünden gelmiş, İstanbul'a tutunmuş, oho fabrikatör olmuş, büyük işler, oho Amerika'da bile şube açmış mesela. Misal veriyorum. Böyle birisi var <laughs> demiyorum. Şimdi Van'dan hemşireler gel. Bırak şimdi, alma şunları ya. Bastık gider kirletir bunlar ya. Değil mi? Ayakkabı giymeyi bilmiyor bunu. Bırak şunu falan.
Kapıcısına böyle emrediyor. Sokma bunları diyor. Bunlar diyor. Dağdan binmiş bunlar ya. Öyle aslını unutmuş. Aslını unutmuş. Evet. Akrabasına hiç gitmiyor. Gidilir mi oraya diyor. İnsan onlar ya diyor. Ya, evde yemesini içmesini bile bilmiyor. Oturup kalkmayı bile bilmiyor. O kadar kopmuş akrabasının, anasından babasından. Evet, şimdi söyleyelim. İstanbul mahallelerinde sizler de bilirsiniz, gençler, mahallenin gençleri zaman zaman toplanırlar. Biz de onlardan bir genç olarak yetiştik tabii. Biz İstanbul'da yetişirken müezzindik, imamdık da ama görüyorduk bunları. Evet, birisinde konuşuyor, buluşuyorlar. Hoşbeş, neredeydin? Ya bizim koca karı beni bırakmadı ya. Koca herif beni. Annesinin koca karı. Babasının koca herif. Bizim ihtiyar. Onlara böyle laf etme delikanlım. Etme. Sıle-i Rahim evvela lafla olur. Anacım, babacım. Sıle-i Rahim'dir bu. Koca karı dedin mi olur mu? Annen yüzüne koca karı desen seni sever mi? Bu o kadar önemli ki. Çok veballi bir söz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, biliyorsunuz siz bunun arkasını göremiyoruz biz. Ama Peygamberimiz Allah ona gösteriyor. Kabristana gitmiş, bakmış bir kabir cayır cayır yanıyor. Genç bir adam. Sormuş kim bu? Falan delikanlı. Genç yaşında ölmüş. Kimin bu? Bunun hiçbir şeysi yok demişler. Bir koca karı annesi var, yaşlı. Evet. Çağırın demiş annesini. Adam cayır cayır yanıyor. Peygamberimiz bunu görüyor. Evet. Çağırmışlar. Takuduk tukuduk asasını binerek gelmiş. Bu senin ne? Oğlum demiş. Nasıl? Allah müstahakını versin demiş. Ne hak ettiyse onu versin. Öyle deme demiş. Oğlun yanıyor cayır cayır. Cehennemde hiç umurumda değil demiş. Niye demiş teyze, hiç umurumda değil. Senin bu oğlun ya. Ben bunun demiş yıllarca çamaşırını yıkadım. Mis gibi çamaşır yıkadım. Yıllarca yemeğini yaptım. Hizmetinde dört döndüm. Bir tek oğlum benim bu. Başka hayatta tutunacak dalım yok. Bir günden bir güne çok iyi etmişsin. Eline sağlık anacığım demedi. Yağı yok, tuzu yok, moruk. Senin modan çoktan geçti. Böyle yemek mi pişirilir, böyle çamaşır mı yıkanır? Hiç kalbimi kırdı. Onun için demiş, ne hali varsa görsün. Etme demiş teyze, bu senin oğlun. Hayır demiş. İş etmiyorum.
Bu kalbim kırık buna. Hiç bana bir gün dahi sağ olasın demedi. Peygamberimiz adam koca karının gözünün perdesini açıvermiş. Oğlan nasıl bağırıyor içeride. O da duyunca vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim. Hakkımı helal ettim ya Resulallah. Evet, şimdi delikanlı bak. Anana babana koca karı bizim ihtiyar dersen, aha bu hadis benim söylediğim hadis. Sen ağzınla kuş tutsan, koca karı ihtiyar dedin, beğenmedin, ağzın suyu akıyor, İğreniyorum filan, ya, o senin atan, anan. Böyle diyen olursa, amcasına, dayısına, köylüsüne, arkadaşına, bırak ya şu ya. İnsan bunlar ya, yaşamasını bile bilmiyorlar diye havalara girmiş. Gelmiş İstanbul'da zengin olmuş ya veya okumuş ya mesela. Öyle diyor Peygamberimiz. Akrabalık bağlarını koparmış atmış. Evet. Bu yaygınlaşmışsa فَاِنْدَ ذَٰلِكَ لَعَنَهُمُ اللّٰهُ, işte o zaman Allah o millete lanet eder. Rahmetinden uzaklaştırır. Lütfunu, ihsanını vermez. فَأَصَمَّتْهُمْ, evet, evet, ve âmâ absârahum, <laughs> onları sağır eder, kör eder. Allah'ın lanetine uğradıktan sonra da vaaz edersin, <laughs> hoca dem ya, maşallah, tabii öyle konuşacak. Bırak ya, işine bak sen ya. Tabii öyle konuşacak ya, duymaz, kulak vermez. Olaylar cereyan eder, görmez. Bunu ben yaşadım. Adapazarı'nda okurken, bulunurken, apartman komşumuz bir doktordu. Varlıklı bir doktor. Oğlu var, hanımı var. Doktor öldü. <laughs> Aman yarabbim. İnsan babası ölünce üzülmez mi yahu? Tabii bağırıp çağırmak yok da. Ağlar ya. Ağlamak merhamet alametidir. Yumuşak kalplilik alametidir. Sevgi alametidir. Bağıra çağıra ağlamak yanlış da, haram da. Onun kesinlikle ona izin yok. Ana baktık o gün ev yıkıldı. Kafalar çekmişler, çağırmışlar eşin dostunu. Eğleniyorlar. Evet. Biz bunu gördük arkadaş. Başka yerde de gördük. Üzülmeyecekmiş efendim. Yazıkmış o oğlana, o hanıma yazıkmış. Ölene yazık değil mi lan? Öldüğü gün <laughs> düğün yapıyorlar, kafaları çekiyorlar, evi yıkıyorlar ya, biz bunu gördük ya. Hem de bir kere değil kaç kere. İşte böyle o zaman ölüyor bakın ya, yarın ben de öleceğim demiyor. Karısı da aynı yaşta. Kafayı çekeceksin lan, yarın sıra bana geldi desin ya, bak herif gitti sıra. Gömüyor, gömüyor.
Cenaze vuku alıyor. Aman sen de ya, hoş ya. Dikkat etmemiş kardeşim ya. Uymamış. Dikkat etseydi ölmezdi. Sen dikkat et bakalım ölmeyecek mi? Hiç görmez, ibret almaz olaylardan. Allah onların gözlerini kör, kulaklarını sağır eder. Kimsenin sözünü dinlemez, gözle görmez gerçekleri. Sıla-i rahimi kesmek, işte bunu doğurur. Evet, sözler iltifatlı, kalpler düşmansa birbirine, aha böyle olur. Cenab-ı Hak bunları böyle cezalandırıyor. Kalplerinden merhamet söküp alıyor, gözlerini kör ediyor, kulaklarını sağır ediyor. Tabii sonu nedir? Böyle bir toplumun sonu helak olmaktır. Selman-ı Farisi'nden bu hadis-i şerifi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin inşallah. Evet, bu olayların sonucu ne olur? Tabii bir hadis daha okuyayım, sizi bırakacağım. İzâ zaharatil fahişe, aynı mealde hadisler. Fuhuş, aklın çirkin gördüğü, dinimizin kabul etmediği çok ayıp, çirkin hareket, her türlüsü. Zina bunlardan birisi sadece. Hepsi. Kânetiz recfetu İzâ zaharatil fahişetu, fuhuş, çirkinlikler, kötülükler yeryüzünde yaygınlaşmış, alenileşmişse, kânetiz recfetu, zelzeleler, sarsılmalar, milletin birbirini yemeleri, iki kişiyi bir araya getiremezsin. Bu bunu beğenmez, bu bunu beğenmez diyor. Bu da sarsıntıdır. Toplum birbirini yer. Birbirine kavga ediyorlar, görüyorsunuz. <laughs> Aynı partinin adamları bile sandalye, sille, tokat kavga ediyorlar. O kadar. Evet. Fuhuş aldı yürüdü mü, sarsıntılar, zelzeleler, çalkantılar, fikir görüş ayrılığı, fitneler, karışıklıklar alır yürür. Ve izâ câral hukkâmu, hakimler zulmederse, adam kayırırsa, grup kayırırsa, adaleti gerçekleştikleri yerde dertleri, günleri kendilerini la yüsel hadi, bu genel konuşuyorum ha, Türkiye'de bunu <laughs> vardır demiyorum, bilhassa belirtiyorum. Böyle yapacakken, yeryüzünde adalet hakim olacakken adam kayırma, ben la yüselim, sorumsuzum ben, dokunulmazlığım var deyip kendi adamlarını, grubunu, fikridaşlarını kayırıyorsa, evet, kanunun Allah'ın dediğini yapmıyorsa, gallel matar, hadis okuyorum ben, tercüme ediyorum. Yağmur az yağar. Ki canlıların şeyi ona bağlıdır. Su olmazsa hayat var mı bir yerde? Su varsa yağmur yağıvermiş. Şimdi ben gittim Tekirdağ'a baktım, her taraf yemyeşil. İyi yağışlı geçti geçen hafta. Hemen canlanmış kuru ölü toprak. Hayat ona bağlı. Evet, yağmur az olur, kıtlık olur, zarar genelleşir. Herkesin iç sıkıntısı. Ve izâ kudira bi ehli zimmeti, gayrimüslim diye, bu da var şimdi. Gayrimüslim diye, Müslüman değil diye Müslümanlar, Müslüman olmayanlara kadrederlerse, sözüne durmazlarsa, onlara devlet olarak, şahıs olarak haksız zulüm muameleleri yaparlarsa, kadir o demektir. Zaharel aduvu, düşman galip gelir. Senin yeryüzünde satvetin kalmaz, itibarın kalmaz. Herkes seni cılız görür ve seni hepsi zayıf gördüğü için de başına çullanırlar. Müslümanlara çullanırlar diyor. Hazreti Abdullah İbni Ömer'den bu hadisi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Cenab-ı Hak güzel memleketimizde, aziz vatanımızda hadis-i şerifte belirtilen kötülükler olmasın. Onlara yol vermesin. Bize de uyanıklık lütfetsin. Katı kalplerimizi yumuşatsın. İmanımızı kemale erdirsin. Ahlakımızı güzelleştirsin. Bizi tembellikten kurtarsın. Kalpleri birbirine ısınmış, birbirine kenetlenmiş güzel millet olmamızı Allah lütfetsin. Bütün Müslümanlar arasında da bu sevgi, saygı bağlarını kuvvetlendirsin inşallah.